Merhaba arkadaşlar, Hobisen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüse yılbaşı çiçeği nasıl aşılanır onu göstereceğim ve biraz da yılbaşı çiçeği ve kaktüsle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Yılbaşı çiçeklerimiz görüyorsunuz, benim yılbaşı çiçeğim açmaya başladı. Mart ayındayız şu anda, hatta Mart'ın sonuna geldik. Ama benim yılbaşı çiçeğim bu sene iki kere açtı. Ee, ilk önce bir e, Ekim-Kasım gibi açmıştı. Kırmızı kırmızı çiçeklerim var. Ee, daha sonrası e, tekrar bu ara bir havalar ısınıp tekrar bir soğuma olunca yılbaşı çiçeğim tekrar bir kış geldi sandı sanırım. İkinci kez çiçek açmaya başladı. Görüyorsunuz çiçeklerimizi. Ee, bugün e, aşılamamızı göstereceğim size. Ee, yılbaşı çiçeklerimiz ve kaktüslerimiz biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla su sevmiyorlar. Ee, o yüzden çok fazla su vermiyoruz. Toprağa geçirgen olması gerekiyor. Ee, onun dışında e, yılbaşı çiçekleriyle ilgili e, yani çok fazla böyle çiçeğim açmıyor diyen arkadaşlar oluyor bazen. Ee, yılbaşı çiçeklerinin arkadaşlar biraz üşümesi gerekiyor. Kışın geldiğini anlaması gerekiyor ki e, sonbahar gibi açıyor zaten. Sonbaharın böyle ortalarına doğru açıyor çiçeklerini. E, o yüzden biraz üşümesi gerekiyor çiçek açması için. Ee, onun dışında e, başka söyleyebileceğim şu an aklıma gelmiyor. Videoyu çekerken ekstra bir şeyler gelirse aklıma anlatmaya çalışacağım. Şöyle kaktüsümü de ben yeni dikmiştim. Bu şekilde buna iki renk aşılama yapacağım. Bu e, şeyim, yılbaşı çiçeğim kırmızı, görüyorsunuz açmaya başladı zaten. Diğer yılbaşı çiçeğim de pembe açıyor arkadaşlar. Ve ikisinden de e, yılbaşı çiçeğini, şey kaktüse aşılama yapacağım. Aşılama yaparken de arkadaşlar ben neşter kullanacağım. Steril neşterim var. Ee, ama tabii ki bunu herkes temin edemeyebilir. E, neşteriniz yoksa tabii ki evde maket bıçağıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ama maket bıçağını biraz e, dezenfekte etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, bu dezenfekte işlemini de alkol veya e, kolonya ile yapabilirsiniz. Şöyle e, kaktüsüme iki tane yılbaşı çiçeğini e, yerleştirebileceğim ölçüde çizik atacağım. Elinize eldiven giymenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yılbaşı çiçekleri, ay kak pardon kaktüsler dikenli oldukları için elinize batabilirler. Şöyle aşımın gireceği kadar bir tane çizik attım. Yine aynı şekilde bir tane de buraya atacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi çiçeklerimden birer tane Dal koparmak istiyorum. Şöyle şu tazelerden şöyle çevirerek kopartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bu pembe olandı. Şöyle biraz açarak içine yerleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle yerleştirdik arkadaşlar bir tanesini. Güzel oldu. Şimdi diğer ikinci için bir tane seçelim. Henüz çiçeklenmemiş, çiçek açmamışlardan bir tane istiyorum. Şuradaki güzel. Yine çevirerek kopartıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu biraz daha etli bir yılbaşı çiçeği. O yüzden şuradan biraz almak istiyorum. İnceltmek istiyorum arkadaşlar. Yoksa kaktüsümüzün oraya kestiğimiz noktaya yerleşmeyecektir. Bu işlem sayesinde daha canlı, daha çiçekleri uzun süre açan kaktüs elde edeceğiz. Yılbaşı çiçeği elde edeceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz daha genişleteyim. Ve iki rengi aynı kaktüse koyduğumuz için de bir kaktüsten iki tane renk çiçeğimiz olacak. Evet arkadaşlar, aşımızı uyguladık. Şu an iki tane aşımızı yaptık. Bundan sonra aşımızın tutmasını ve artık çiçeklenmesini bekleyeceğiz. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup çağrı butonunu açarsanız yeni yüklediğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şöyle aşımızın son halini size göstereyim arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk ay kadar bir zaman geçti. Şöyle göstereyim. Kaktüsümüz yeni bir yaprak çıkardı, büyüdü. Aşılarımız da tuttu. Zaten tutmamış olsa şimdiye kadar kururlardı. Onlar da yeni yavrular verecektir yakın zamanda. İnşallah çiçek açmış halinde ilerleyen zamanda sizinle paylaşacağım. Şu yeni çıkaran yaprağı da aşı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Umarım onu da göstermiş olurum size. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.